Efendim?
Ee, Esat ben. Ee, müsait misin acaba? Rahatsız ettim ama.
Ne vardı Esat Bey?
Şey, dün olanlar aklıma takıldı da benim çok. Şey, şöyle yapsak, e, bir yüz yüze görüşebilir miyiz? E, rica etsem. Ben geldim, apartmandayım.
Ne?
Bir aşağı inebilir misiniz?
Madem öyle bekle. Bek- bekleyin. Bekleyin.
Merhaba.
Ne oldu? Ne takıldı kafana?
Dün söylediklerim işte. Biraz kırıcı oldu galiba. Yani sonradan düşününce öyle birden pat diye. Aslında ben tam doğru ifade edemedim sanırım kendimi.
Aramızda büyük bir uçurum var. O uçurumu aşmak hem çok zor hem de imkansız.
Öyle söyleme Ayhan. Bence önemli bir mesafe değil bu. Ve aşmak çok kolay. Sen istedikten, arzu ettikten sonra.
Ben mi?
Evet sen. Ama sen bana karşı hiçbir his ve alaka duymuyorsun Ayhan.
Nereden biliyorsunuz? Belki ben de sizi seviyorum. Belki sizi ilk gördüğüm andan beri arzuluyorum. Sizi...
Bir inanabilsen.
Yani yanlış değildi tabii söylediklerim. Ama hani sevmiyorum derken... Yani sen sevilmeyecek birisin gibi değil hani. Bence sen çok hak ediyorsun sevilmeyi. Bir kere her şeyden önce iyi birisin belli ki. Güzelsin. Sonra kibarsın da. Ama işte ben seni o gözle görmüyorum. Göremem de zaten. Her şeyden önce yakışık almaz. Sonuçta sen en yakın arkadaşımın ablasısın.
Senin bir milyoner kızı, benimse bir şoför olduğumu hatırladıkça ümitlerim bir anda soluyor, hayallerim kırılıyor Filiz.
Hayır Ayhan. Boş ve mesnetsiz bir tereddüt bu. Başka bir şey değil.
Yani?
Evet. Ben de seni seviyorum. Senin varlığını hissettiğim andan itibaren hem de.
Neyse işte ya. Dün bir ayılık ettim. Hiç içime sinmedi, geleyim telafi edeyim istedim. İnşallah becerebilmişimdir bu kez. Kırmadan, dökmeden.
Becerdin becerdin. Her şey o kadar iyi oturdu ki kafamda. Anladım ben. Sen hiç merak etme.
Gerçekten mi? Yani bir sorun, bir kırgınlık yok değil mi aramızda? İyiyiz yani.
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Oh. Çok teşekkür ederim ya. Yani fırsat verip dinlediğin için bile çok teşekkür ederim. Çok sevindim. O zaman ben gideyim. Hoşça kal. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Büyük bir aşkın başlangıcıydı bu Filiz.
Sen benim kalbime giren ilk erkeksin Ayhan. Seni seveceğim, daima seveceğim.
Canım benim.
Sen benim en yakın arkadaşımın ablasısın. Hanın arkasından falan da hoş olmuyor böyle. Yani rahatsız oluyorum.
Handan çekindiği içinmiş. O yüzden ayrılmak istemiş benden. Kafasız Gülben. Yok yere çocuğa inanmadın, hep şüphe ettin. Aşkınıza gölge düşürdün. Biliyorum herkes karşı bize. Ama aşacağız hepsini. Han, ablam. Güçleri yetmeyecek bizi ayırmaya. Merak etme ben... Ben senden vazgeçmeyeceğim.